Şimdi bugünün iki önemli gelişmesi var. Birini sen bahsettin. Ben ikisini birleştirip sana soracağım. Çünkü 1,5 saati de geçtik. Bir, Masonlar Birliği Başkanı Profesör Doktor Remzi Sanver. Can Tamam.
Söyledik ya onu biraz önce.
Bir dakika şimdi bak. Burada hür ve kabul edilmiş Masonlar Derneği'nin büyük üstadından bahsediyoruz. Yani bunu nasıl şey yapıyorsun, kafanda tasarlıyorsun? Bir ikincisi, belki bunun kadar önemli. Merkez Bankası'nda şu anda cebinizden çıkarttığınız parada başkan yardımcısı olarak imzası olan şahıs tutuklandı.
Vurgun yapmış çünkü.
Ya paramızın üstünde adamın imzası var, imzası. Daha ötesi yok yani. Hani tuz koktu falan diyorlar ya. Onları geçtim. Bir para çıkartın. Üstünde başkan yardımcısı olarak E. Şener imzası varsa bu adam tutuklandı. Ya bunun daha ötesi yok. Mason Derneği, Masonların başkanı gözaltında ve bu adam Merkez Bankası'nın eski başkan yardımcısı da tutuklandı. Bunları nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bunu aslında konuştuk biraz önce. Tekrar açtım belki izleyicilerimizden kaynaklı olarak ama bu arada özellikle Dubai'ye selam göndermek istiyorum. Şu anda burada izliyor. Kendisine buradan kocaman selam gönderiyorum. Sevgili izleyicime. Dubai'ye selam olsun. Yeni baron deyince küt diye geldi. <laughs> Neyse. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Baştan söylediğimi bir kez daha tekrar edeyim. Siyasal iktidar aslında bir operasyon çekiyor. Erdoğan sonrası için hazırlanıyorlar. Yani kendi çevresinde hizalanmayan ve ikili oynayan sermaye çevrelerini dövüyorlar. Bu sermaye çevrelerinden, yani el konulan şirketlerden biri aslında el konulan kişiye ait değil. Türkiye'nin en derin adamlarından birine ait olduğu iddia ediliyor. Öyle söyleyeyim cümleydi. En azından mahkemeye çıkınca kurtarmış olurum. Çünkü son iki tane peş peşe hapis cezam geldi. İnşallah çözeriz. Yoksa ikisi birden uygulamaya
Ya ben sana anlatıyorum, anlatamıyorum. Ciner'in kayınpederi Ecevit'in sağ kolu Hüsamettin Cindoruk. Pardon, Hüsamettin Özkan.
Özkan. Ben Hüsamettin Özkan'dan da söz etmiyorum. Neyse.
Biliyorum ondan söz etmediğini ama ben bir realiteden bahsediyorum. Yani elle tutulur bir şeyden bahsediyorum.
Hüsamettin Özkan zurnanın en küçük deliği kardeşim. <laughs> Önce onu söyleyeyim.
Ecevit başbakanken.
Evet, bak bu kadar net söylüyorum. Bak bu kadar net söylüyorum.
Ecevit başbakan.
Ben dedim ki Türkiye'deki en derin, en güçlü bir isimden söz ediyorum. Yani belki Türkiye'nin son 40 yıllık tarihinde var.
Ya biliyorum kimden söz ettiğini anladık canım yani.
Neyse. Şimdi
Belki en son kendisi, en son onunla da kapışılır.
<laughs> neyse şimdi ulan ne söyleyeceğimi unutturdum baba ya. Girdin oradan.
Abi söyleme zaten. 2 dava kaybettiysen seni söylediğin
Ha, dava. 3, 2 değil 3 dava. Şimdi geçen mahkeme bir karar verdi. Hapis cezamı onayladı. Hapis cezamın da para cezasına çevrilmesi. Para cezasını çevirirken sonra mahkeme demiş ki ya bunun bir tane daha cezası var. 5 yıl önce almış, hükmün ertelenme kararı verilmiş o davada. Onun da süresi 5 yıl geçmediği için o cezanın da uygulanması ve doğal olarak bu verilen kararın iptal edilmesi diye mahkemeye yazı yazmış. Kasım'ın 4'ünde mahkemem var. Önce onu söyleyeyim. Eğer mahkeme kararını da diretirse hem önceki ceza hem bu son verilen paraya çevrilen ceza uygulanacak. İkisi bir paket yapılacak. Dün eve bir tane daha Gülşah bir karar daha tebliğ edilmiş. Gülşah almış kapıda. Gülşah da mutlu, para cezasına çevrildi diye. Ben de Gülşah'a dedim ki Gülşah o para cezasına çevrildi ama şimdi bizim arkada hükmün ertelenmiş iki kararın uygulanma kararı var. Bu da varsa üçünün de birden uygulanma olayı, yani katlamalı bir hapis cezası gelmiş durumda. O açıdan şimdi yoğurdu üfleyerek yiyeyim. Çünkü başım belaya tekrar gireceğini görüyorum. Önce onu söyleyeyim.
Abi şöyle söyleyeyim, gözaltına alınırsan ya da tutuklanırsan herhangi bir şey yazmam, haber vermem, bilgin olsun.
<laughs> Neyse.
Abi adamı gözaltına aldılar diye haber yapanı gözaltına aldılar bu ülkede. Şimdi ben de <chuckles> 2 çocuk var yani şimdi ne yapayım? Seni haber mi yapayım? Bari ben dışarıda
Dava yeni. Dava yeni arkadaşlar. Sonuçlandığı dava yeni. İki dava hapis cezası aldığım dava bu yıl alınan yani kararlar. Diğeri de 5 yılın dolmasına 10 gün kala olduğu için 10 günle şey olmuşum söyle. Ne diyorlar ona? 10 günle potaya girmişim. Neyse.
Ağlanacak hal.
Allah büyüktür babacığım. <laughs> İzleyici diyor ki ziyaretine bile gelmez miydin, tanımaz bile diyor, gülüyor.
Allah büyük de tekne küçük abi.
Tanır tanır arkadaşlar.
Hayır, Allah büyük de tekne küçük. Sıkıntı orada.
Neyse önemli değil. Yani kısacası şunu söyleyeceğim. Yani ben hep söylüyorum.
Ziyaretine gitmeme gerek kalmaz canım. Beni de yanına koyarlar. Merak etmeyin.
Ha, ben bu ülkenin hep böyle söylerim. Belki çok böyle hamaset dolu bir sözdür ama bu ülkenin işkencehanelerinde, cezaevlerinde, tutuk evlerinde bilirim yani. Onun için şey yok. Yani bunlardan korkumuz, kaygımız olmaz ama bu dönem biraz farklı bir dönem. Kötü bir dönem yani, onu söyleyeyim. Aynen Metin doğru söylüyorsun. Yani neyse, evet, buradan çıkarak şunu söylemek istiyorum. Mason Locası Başkanı'nın alınması bu Can Holding'le alakalı.
Şimdi aklıma geldi. Geçenlerde çok sevdiğim bir arkadaşım aradı. Siyasette de çok üst düzey bir yöneticiydi. Şu anda dışarıda duruyor. Dedi ki abi masonlardan bir teklif var. Mason locasına katılmam için ne diyorsun? Uzak dur dedim. Önümüzdeki süreç çok tehlikeli bir süreç. <laughs> Yani masonlar açısından da. Şimdi arkadaşım bugünkü haberi görünce hem bana dua etmiştir. <laughs> Mason locasına katılmadığı için, kabul etmediği için. Çünkü bir şey yaklaşıyor yani, ama kimin için yaklaşıyor dersen inşallah ülkemiz için yaklaşmıyor, onu söyleyeyim yani. Bu kadar bildim benim.
Evet. Bir şey yaklaşıyor abi. Onu söyleyeceğim. Az sonra. Fakat biraz önce hani konuştuk ya, ev alıyorduk bir önceki kuşak emekli maaşıyla falan. Eylül ayında konut satışları raporu açıklandı. Satışların %69'u ikinci el. Yani evi olanlar evini sattı. Müteahhitler değil, evi olanlar evini sattı. Eylül ayında satışların %69'u ikinci el. Bu ne demek biliyor musun? Millet batıyor, artık evini satıyor. Bu demek.
Bir cümle daha kurayım. Bir cümle daha kurayım. Türkiye'de ev satılmıyor Vidin artık. Şu anda Türkiye'nin en yükselen şeyi müteahhitlik firmalarıydı. Müteahhitlik firmaları bir bir çöküyor kardeşim.
Abi.
Müteahhitlik firmaları şantiyelerini kapatmaya başladılar. Öyle böyle firmalar değil. Önce onu söyleyeyim. Şantiyelerini kapatırlarken kimileri de şantiyelerindeki kapasiteyi azaltıyorlar. %20, %25 ile çalışıyorlar. Ve müteahhitlik şirketleri batmaya başlarsa ki bu demin şeyin ismini açıklamıştın. Eski Fenerbahçe Kığılı, Abdullah Kığılı'nın.
Evet.
Tekstil firmaları zaten çok kötü durumdalar. Bu doların baskılanmasından kaynaklı olarak ve işçilik ücretlerinin yüksek olmasından kaynaklı olarak rekabet edeceksin sonuçta dünyayla, tekstil dünyası.
Abi zamanında işçiyi çok sömürdü ama tekstil. Şimdi
Neyse, şunu anlatmaya çalışıyorum. Hem tekstil dünyasında hem müteahhit dünyasında hem de sanayi dünyasında büyük iflaslar ve büyük konkordatolar ilan ediliyor. Borç ertelemeleri, iflas erteleme istemelerinin çoğu da aslında şirketlerine çökülmemesi için bir önlem olarak yapılıyor. Onu da özellikle ifade etmek istiyorum. Yani kısacası bir cisim yaklaşıyor ama bu cisim nasıl yaklaşıyor?
Şimdi o cisme geleceğim. O cisme geleceğim.